Ama bak asıl tahribatı hiç söylemiyorlar.
Evet hocam.
Film seyrediyor. Ya kardeşim filmi seyreder adam ibret alır. Değil mi? Mesela Peygamberimiz zamanında kafirler var. Bakıyor Müslüman. Hoş geldin. Buyur. Buyur. İbret alıyor. Yani her zaman şeytan olacak. Ve Müslüman şeytana uymuyor.
Evet inşallah.
Şeytan sorun değil ki. Sen şeytanın felsefesini destekliyorsun, o sorun.
Evet.
Sen Darwinizmi, materyalizmi anlatırsan gençliğe, devlet eliyle, farkına varmadan şeytanın felsefesini desteklemiş olursun.
İnşallah.
Şeytan neyi anlatıyor zaten? Allah yok diyor. E sen ne diyorsun? Allah yok diyorsun. Farkına varmadan şeytanın yardımcısı oluyorsun.
Evet.
Asıl bela burada. Darwinist materyalist eğitimin durdurulması lazım.
İnşallah hocam.
Yani Darwinizm anlatılacak, daha kapsamlı anlatılacak. Fakat cevabı çok kapsamlı verilecek.
İnşallah.
Cevap verilmiyor. Sadece Darwinizm anlatılıyor. İlkokul, ortaokul, lisede. Olumsuz yayınlar varmış. Ya Peygamberimiz zamanında da müşrikler vardı. Her türlü ahlaksızlığı yapıyorlardı. Her türlü anormallik vardı. Müslümanlar ibret alıp daha dindar oluyorlardı. Gördükçe.
İnşallah hocam. Maşallah.
Ateistler vardı. Onları gördükçe daha dindar oluyorlardı. Mümin küfrü görecek, münafığı görecek.
İnşallah.
Değil mi? Dejenere olmuş insanları görecek, yanlış insanları görecek ki dine bağlılığı daha da artsın. Daha şevklensin. İmtihanın sırrıdır bu. Nerede görülmüş? Küfür yok, münafık yok.
Evet.
İmtihan oluyoruz. Böyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Yeni kurulan Ateizm Derneği'nin bir açıklaması var hocam. Seminer ve paneller düzenleyeceklerini ve biyoloji kitaplarından yaratılış hakkındaki bilgilerin çıkartılması için girişimde bulunacaklarını söylüyorlar.
Hoppala. Biyoloji kitabında yaratılış nerede var ya?
Yok.
Sadece şöyle diyor, Darwinizmi anlatıyor. 50 sayfa, 100 sayfa anlatıyor. Bir de diyor Darwinizmi kabul etmeyen yaratılışçılar denen bir ekol de vardır diyor. Bir satır. Bu kadar. Onlar doğru söylüyor da demiyor zaten.
Evet.
Bir şey de demiyor. Kimdir, nedir onu da söylemiyor. Yani yaratılışçılıkta vardır diyor karşı teori olarak diyor. Böyle düşünen insanların da varlığı bilinmektedir diyor. Dese de demese de zaten bilir millet. Orada samimiyetsiz konuşmuşlar. Zaten öyle diyen biri yok. Yani yaratılışçılığı anlatan birisi yok ki oturup onu anlatmışlar.